Merhabalar, ben Merve. Bu videomda sizlere son zamanlarda yaptığım kozmetik, giyim ve ev alışverişlerimden bahsedeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. İsterseniz öncelikle kozmetikle başlayalım. Hepimizin bildiği ve yaz mevsimi yaklaştıkça özellikle almaya da özen gösterdiği MAC'in Fix Plus'ı. Ben Fix Plus'ı bu dönemlerde havalar ısınmaya başlayınca daha çok buzdolabına koyarak böyle soğuk soğuk cildime sıkmayı seviyorum. Yüzünüzdeki fondöteninizin ya da uyguladığınız pudranın çok fazla nasıl söyleyeyim kalın ve pütürlü pütürlü durduğunu hissediyorsanız o zaman Fix Plus'ı isterseniz makyajınız bittikten sonra yüzünüze sıkabilirsiniz. Veya fırçanıza ya da kullandığınız süngerinizi Fix Plus'la ıslatıp fondöteninizi o şekilde cildinize uygulayabilirsiniz. Çok daha parlak ve çok daha doğal duruyor. Yine veya pigmentasyonun az olduğunu düşündüğünüz farlarınız varsa biraz far fırçanıza Fix Plus sıkıp ıslak bir şekilde, nemli bir şekilde farınızı uygularsanız çok daha pigmentasyonlu duruyor. O yüzden ben bu birçok kullanım alanını seviyorum. Dediğim gibi aklınızda da olsun. Bu havalarda da buzdolabına koyarsınız, serin serin cildinize sıkmak çok daha güzel oluyor. MAC'ten gideyim, MAC'le başladığım için son zamanlarda oje ile beraber ben birazcık da rujlara takmış durumdayım. En çok ruj ve oje almaya başladım bu son kozmetik alışverişlerimde. Ama aslında gerçekten de çok merak ettiğim ve birazcık da ihtiyacım olduğunu düşündüğüm rujları aldım. Bunlardan ilki şu anda dudağımda gördüğünüz Fanfare, MAC'in Fanfare ruju. Son derece nemli, dudaklarınızı kurutmayan, tamamıyla pembe, pembe alt tonlu bir pembe ama çok tatlı, soğuk bir pembe değil bence. Gerçi bu ciltten cilde göre de değişebilir. Her makyajınızla, her kıyafetinize uyum sağlayacağını düşündüğüm ve bence yaza çok uygun olan bir ruj bu. Bu aralar MAC'in Fanfare'i favorim. Mat olmaması da çok hoşuma gitti. Çünkü artık yine havalar ısındığı için biraz mat rujlardan çok daha böyle parlak, daha nemli duran rujları daha çok sever oldum. Ama bunu derken de iki tane de yine mat serisinden ruj aldım. Hatta bir tanesi Retro Matte serisinden, yani mattan da daha mat duran bir seri. Bir tanesi Dangerous. Bugün de hatta sabah işlerim vardı. Dangerous ruju sürdüm ve hatta Snapchat'ten de paylaştım. Son derece mat. Dolayısıyla size tavsiyem, eğer MAC'in normal mat veya retro matte serisini alacaksanız mutlaka öncesinde nemlendirici bir dudak nemlendiricisi sürmenizi öneririm. Dangerous da bence bu yaza damgasını vuracak bir renk. Çok sıcak, harika bir turuncu alt tonlu mercan tonu bu. Her tene yakışır. Esmere de çok yakışır, kumrala da çok yakışır, sarışınlara da çok yakışır. O yüzden aklınızda olsun. MAC'e yolunuz düşerse mutlaka Dangerous'a da bir bakmanızı öneriyorum. Ve Stone. Bence Bu yaza uygun değil de tam olarak kışa uygun bir soğuk, küllü bir kahve mat ruj. Hepiniz gördüğünüz birçok YouTuber, birçok blogger arkadaşım satın aldılar ve uyguladılar. Maalesef ben hiçbir MAC mağazasında bulamadım. En son geçtiğimiz hafta İstinye Park mağazasında bulabildim ve çok merak ettiğim için dudak kalemiyle birlikte aldım. Bence çok merak ediyorsanız ve bu tarz enteresan bir ruja sahip olmak istiyorsanız ya dudak kalemini alın ya rujunu alın. İkisini almanıza hiç gerek yok. Keşke ben de ikisini almasaydım dedim. Çünkü daha çok rujunu kullanıyorum. Yaza uygun değil. Tamamıyla yapısı mat. Rengi küllü, koyu bir kahve. Güzel bir ruj. Her makyajla uymayacak bir ruj. Belki gözleri boş bırakıp bol rimel, bol maskara ve sadece stone'u sürmek, hatta cildi beyaz bırakıp allık bile kullanmamak çok şık durabiliyor bu rujda. Ben dediğim gibi bu yaz herhalde çok kullanmam ama bununla belki eğer isterseniz bir iki makyaj yapabilirim. Onun dışında Watsons'dan yine çok uygun fiyatlı, severek kullandığım, çok uzun süredir kullandığım ve birçok makyajımda da kullandığım Rimmel London'ın Match Perfection gözaltı kapatıcısını aldım. Hem cildi aydınlatmak istediğim zaman hem de göz altlarımda kullanıyorum. Son derece yoğun bir ürün olduğu için çok çok az kullanmanız da yetiyor. Laura Mercier'in far bazını çok merak ediyordum. Zaten bu markanın birçok ürününü çok merak ediyorum. Biraz fiyatları yüksek ama marka olarak çok beğendiğim bir marka. Çok yıllar önce bir krem farını almıştım. Çok da uzun süre kullandım ve çok severek kullandım. O yüzden eminim ki far bazını da seveceğim. Henüz daha açmadım onu çünkü. Dior'un IT Lash'i. Geçtiğimiz günlerde hatta Instagram'da IT Lash'in fotoğrafını paylaşıp ilk izlenimlerimi de sizlerle paylaşmıştım. Bana kalırsa maskaranın yapısı itibariyle yumuşaklığını son derece sevdim. Fakat fırçasının sertliği birazcık açıkçası ben de biraz iki kat uyguladığım için gözümü acıttı. Zamanla alışırım, zamanla sevmeye çalışacağım bu maskarayı. Kötü değil, güzel şekil veriyor. İki katı da güzel uyguluyorsunuz ama dediğim gibi birazcık sert. Dior'un 660 numaralı Glory rengi. Bence bu da yaza çok yakışacak. Özellikle ayaklara, pedikürlü ayaklara çok yakışacak bir renk. Yaptığım kozmetik alışverişler arasında en sevdiğim ürüne geldi sıra. Michael Kors'un bir tarafı parfüm, bir tarafı da parlatıcı olan ürünü. Parfüm kısmı Sporty Citrus parfümü Michael Kors'un. Son derece yine taze kokan bir parfüm, ben daha önce almamıştım. Böyle tam çantanıza atmalık, bir tarafı parfüm, rolon şeklinde, bir tarafı da parlatıcı olduğu için bence çok pratik. Hatta hediyelik olarak bile bence çok şık. Parlatıcı kısmında birçok farklı renk alternatifi de vardı. Daha mürdüme kaçan, daha kırmızıya kaçan renkler de var. Ama ben önümüz yaz olduğu için ve birçok rujla da uyum sağlayacağı için bu rengi tercih ettim. Son olarak iki tane uygun fiyatlı diyebileceğimiz fondöten satın aldım. Bir tanesi Deborah'ın, bir tanesi de Revlon'un fondöteni. Geçtiğimiz haftalarda Watsons indirime girdiği için açıkçası hiç ürün kalmamıştı ve ben İstinye Park'taki Watsons'dan aldım bunları ve zaten orası da biraz ufak bir mağaza olduğu için çok fazla alternatifim yoktu. Revlon'da yanlışlıkla yanlış rengi almışım.
Benim aldığım renk, söyleyeyim hemen size, 150 numara buff rengi. Bu orada denediğim Revlon rengiyle aynı renk değil maalesef. Yani orada cildime doğru olanı denemişim cildimde ama gidip bir açık tonunu almışım. Ama artık kullandığım için tabii ki zaten değişimde olmadığı için değiştiremeyeceğim. Bunu Body Shop'un yeni çıkan fondöten koyulaştırıcısıyla koyulaştırdıktan sonra uyguladım. Bugün de cildimde o var. Son derece beğendim. Yani bunu o şekilde değerlendirebileceğim fondöten koyulaştırıcısıyla. Deborah'ı da sevdim. Zaten ikisinin arasındaki farkı görebilirsiniz. Deborah benim cilt tonuma daha çok uyuyor. Fakat yine de bir tık bu renginin, hemen bunu da size rengini söyleyeyim. Neymiş bunun rengi? Burada da yazmasaymış keşke. Yazmıyor. <laughs> Yazmıyor. Fair, tamam. 01 numara Fair. Fair biraz bence pembe alt tonlu bir renk. Diğerleri de çok fazla koyu aldığı için Fair'ı aldım. Yani bu iki fondöteni önümüzdeki günlerde birini biraz koyulaştırıp birini birazcık açıp dengeleyerek bitirmeye çalışacağım. Şimdi isterseniz artık kozmetikler bittiğine göre evle ilgili olan ürünlere geçelim. Yine geçtiğimiz günlerde annemin tavsiyesiyle English Home'un bu küçük kokulu mumlarından satın aldım. Annem dedi ki benim bugüne kadar kullandığım en iyi mum, boyuna hiç bakma, küçücük boyuyla sadece kendini değil bütün evi kokutuyor dedi. Hakikaten de dediği kadar varmış. Güllü olanını kullandım. Çok az yakmanıza rağmen bütün eve yayılıyor kokusu. Hatta ben bütün eve yayılmasını da istemiyorum ama gerçekten bütün eve yayılan çok yoğun kokuları var. Fiyatları da oldukça uygun. 9.99 yanlış hatırlamıyorsam. Fakat bu mumları aldıktan sonra üzerine şu kadar büyüklükte kocaman bir mumu 30 liraya alınca açıkçası o küçücük mumlara verdiğim 10 liraya da üzülmedim dersem yalan olur. Şunu da açayım bir dakika. Yani şimdi şu mum 10 lira, tamam, ama bu mum da 30 lira. Yani inanılmaz büyük ve kokuları muhteşem. Bunu henüz yakmadım ama mağazaya gittim. Mağazadan satın aldığımda zaten orada yanıyordu ve bütün mağaza çok güzel şekilde kokuyordu ve inanılmaz derecede fazla koku alternatifi var. Seçemedim bile ben. Yaklaşık 10'dan fazla çeşidi olabilir. Eminim ki çok seveceğim. Bence yine bu da hediyelik olarak çok güzel bir ev hediyesi. Boyutu kocaman, kokuları muhteşem ve fiyatı da benim bugüne kadar satın aldığım en uygun mum. Aynı mağazadan aldığım ürünlerle devam ediyorum. Mumu Bonvagon'dan almıştım. Bunları da Bonvagon'dan aldım. Arka planda kullanmayı düşünürüm diyerek satın aldım. 2 tane bu var. Bunların da fiyatları gayet uygundu. Bir de bunu satın aldım. Bu tarz hello yazan şeylere karşı nedense bir sempatim var. Biliyorsunuz bir tane de hello yazan ışığım vardı. Bu da ev alışverişlerinde evet son. Bunu da aldım.
Birkaç tane de son zamanlarda kendime giyim alışverişi yaptım. Çok giyim sayılmasa da terliğin teki yere düşmüş. Bir dakika. Benim kadar herhalde terlik eskiten bir insan yoktur. Gerçekten kendime en çok, en sık aldığım şey nedir diye sorsanız kesinlikle terlik derim. Çok fazla terlik eskitiyorum. Bunların da altının şöyle kalın olmasını çok sevdim. Yani yumuşak tabanlı terlikler çok çabuk eskiyor ve çok çabuk içinden şeyleri parçalanıp çıkıyor. Marks and Spencer'dan aldım bunları. Fiyatları da 49 lira civarıydı. Zaten bu arada bütün bu anlattığım ürünlerde bulabildiklerimin hepsinin linkini de videonun açıklama kısmına koyuyor olacağım. Oradan da bakmak isterseniz bakarsınız. Şöyle esprili tişörtleri de ben çok seviyorum. Bunu da Mudo'dan aldım. Çok tatlı ve böyle güzel esprili tişörtler gelmiş Mudo'ya. Şunu da aldım. Videolarda kullanırım diye. Bir de en çok şunu beğendim. Bunu da Zed'den aldım. Genelde benim giydiğim gömlekleri çok soruyorsunuz ve baktığımda hepsini de sizlerin beğendiği bütün gömleklerin hepsini Zed'den almış oluyorum. Zed.com'dan. Tabii ki her tasarımcı farklı. Biliyorsunuz orası birçok farklı tasarımcının ürünlerini sattığı bir yer. Bu da böyle gözlü bir gömlek. Bunu giyin çıkın, hiç kimseye nazar değmez yani. Bayağı tatlı, esprili. Bir tek yakasındaki şu reflektör gibi şeylere ben çok bayılmadım. Zaten yapışkanlı. Galiba şunları ben kendim çıkartacağım. Biraz fazla geldi bana o parlaklıklar. Bunları çıkartırsam daha güzel olacak. Bunu da çok sevdim. Bir de son zamanlarda yaptığım giyim alışverişleri arasında en çok sevdiğim Adidas Superstar'larım. Bir kere iki kere giydim. O yüzden birazcık pis, kusura bakmayın. Rengine tabii ki aşık oldum. Böyle çok parlak parlak da parlayan bir pul da değil. Mat altın rengi pulları var. Ben zaten Superstar'ı çok seviyorum. Çok rahat, her şeyle de uydurabildiğiniz bir tarzı var. Bunu da internetten satın aldım. Bu tarz farklı Superstar'ları mağazalarda bulmak biraz zor oluyor. Çünkü çok çabuk tükeniyor. O yüzden daha çok internetten bakarsanız bu tarz farklı modellere kolaylıkla rastlayabilirsiniz. İşte benim son zamanlarda yaptığım kozmetik, ev ve giyim alışverişlerim bunlar. Aslında bu videoyu ben ikinci kere çekiyorum. Bir kez daha çekmiştim fakat videomu yüklerken bir hata oluştuğu için maalesef bütün o çektiğim video çöpe gitmiş oldu. O yüzden de zaten <laughs> ayakkabılar giyilmiş oldu. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Belki sizlere fikir verir diye özellikle bu videoyu hazırlamak istedim. Önümüz yaz. Hem ruj alternatifleri gösterdim size, fondöten alternatifleri uygun fiyatlı, arkadaşlarınızın evine giderken hediye alabileceğiniz hediye alternatifleri ve tabii ki bir de ayakkabı ve giyim alternatifleri. Mümkün olduğunca başta da söylediğim gibi linklerini bulabildiklerimi videonun açıklama kısmına koymak istiyorum ki hemen tıklayarak direkt olarak linkleri yakından inceleyebilirsiniz diye.
Videomu umarım beğenmişsinizdir. Sizlerin de varsa son zamanlarda yaptığınız alışverişler belki yorum olarak bırakıp paylaşmak istersiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmına tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini ekliyor olacağım. Kanalıma yeni geldiyseniz makyaj, alışveriş, stil videoları için lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.